Muhakkak ki Allah sabredenleri sever. Sabır birkaç şekilde olur. Allah'a itaat etmekte sabır, Allah'ın haram kıldığı şeyleri yapmamakta sabır, bela ve musibetlere, bilhassa musibetin ilk anına sabır. Kim ki musibetlere sabrederse, Allah ona kıyamet günü her derecesi arş ile yerin altı kadar olan 700 derece ihsan eder. Rivayet edilmiştir ki Hazreti Zekeriya aleyhisselam Yahudilerden kaçtı. Yahudiler izini bulup ona yaklaştıkları zaman ise bir ağaç gördü. Ağaca hitaben, "Ey ağaç, beni içine al" dedi. Ağaç yarıldı. Hazreti Zekeriya aleyhisselam ağacın içine girdi. Sonra yarılan ağaç bir araya gelip üzerine kapandı. Şeytan Yahudilere bir testere getirip Zekeriya aleyhisselamın ölmesi için ağacı ikiye bölmelerini işaret etti. Onlar da şeytanın dediğini yaptılar. Testere vücuduna ulaştığında Hazreti Zekeriya aleyhisselam haykırdı. Bunun üzerine kendisine şöyle denildi: Ey Zekeriya! Niçin sabretmiyor, ahü figan ediyorsun? Eğer ikinci defa ah dersen, senin ismini peygamberler divanından silerim. Bunun üzerine Zekeriya aleyhisselam dudaklarını ısırarak sabretti. Ta ki onu ikiye böldüler. Allah'a sığınmayıp ağaca sığındığı için Allah onun vefatını bu şekilde emretti. Testere ile iki parça biçildi. Nitekim bir hadis-i kutsi'de Resulullah'tan şöyle rivayet edilmiştir. Yüce Allah buyuruyor: Kullarımdan bir kul yoktur ki ona bir bela geldiğinde bana sığındığı halde kendisine istediğini vermeyeyim ve dua ettiği zaman ona icabet etmeyeyim. Yine kullarımdan bir kul yoktur ki kendisine bir bela geldiği zaman benden başka bir mahluka sığınıyorsa ona gök kapısını kapatmayayım. Gerçek mümine ve akıllı kişiye yaraşan hareket, belaya sabretmek ve şikayetçi olmamaktır. Böyle olursa günü cennette her derecesi yer ile gök arası kadar olan dünya ve ahiret azabından kurtulur. Çünkü belaların en şiddetlisine veliler ve peygamberler maruz kalır.
Cüneyd-i Bağdadi radıyallahu anh şöyle der: Bela, ariflerin kandili, müritlerin uyarıcısı, müminlerin salahı, gafillerin ise helakıdır. Hiçbir kimse bela ve musibete maruz kalıp razı olmadıkça ve sabretmedikçe imanın tadını bulamaz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Kim ki bir gece hastalanıp sabreder, Allah'tan razı olup şikayetçi olmaz ise, anasından doğduğu gün gibi günahlarından çıkmış, temizlenmiş olur. Siz hasta olduğunuzda Allah'a şikayetçi olmayınız. Dehhak der ki, kim ki her 40 günde bir bela veya gam, keder veya musibetle karşılaşmazsa, onun için Allah katında hayır yoktur. Muaz İbni Cebel'den şöyle rivayet edilir. Allah mümin kulu bir hastalığa müptela kıldığı zaman, sol taraftaki günahları yazan meleğe şöyle der: Kalemini çek onun defterinden. Sağ taraftaki sevapları yazan meleğe de şöyle der: Kulumun işlediği amelin en güzelini yaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir hadiste şöyle buyurulmuştur. Kul hastalandığı zaman Allah ona iki melek gönderip kulum ne diyor bakın der. Eğer kul elhamdülillah derse Allah bunu daha iyi bildiği halde melekler o sözü Allah'a götürürler. Allah şöyle buyurur: Kulumu eğer bu hastalıkla öldürürsem onu muhakkak cennete koyarım. Eğer ona şifa verirsem kanını daha hayırlı kana, etini de daha iyi ete tebdil eder, onun günahlarını da affederim. Rivayet edilir ki Beni İsrail'de fasık bir adam vardı. Fıskı fücurdan kaçınmazdı. Hatta memleketinin halkı onu men etmeye kalkıştı. Fakat onu fıskından men edemediler. Bunun üzerine halk Allah'a duada bulundu. Allah da Hazreti Musa aleyhisselama vahiy ederek şöyle buyurdu: İsrail oğulları içinde bir fasık vardır. Onu memleketlerinden uzaklaştır. Ta ki onun fıskından dolayı halka azap gelmesin.
Hemen Musa aleyhisselam gelip fasıkı o yerden uzaklaştırdı. Genç fasık köylerden bir köye gitti. Allah o köyden çıkarması için Hazreti Musa aleyhisselama emretti. Musa aleyhisselam o köyden de çıkardı. Adam hiçbir kimsenin bulunmadığı, hatta bitki, vahşi hayvan, kuşlar dahi bulunmayan bir sahraya gitti. Orada hastalandı. Yanında kendisine bakacak kimse yoktu. Yere kapanıp başını yere koyarak şöyle yakınmaya başladı. Eğer annem başucumda olsaydı bana merhamet eder, bu perişan halime ağlardı. Babam burada bulunsaydı bütün işlerimi üzerine alıp bana yardımcı olurdu. Karım yanımda olsaydı öldüğümde ağlardı. Eğer çocuklarım burada olsalardı cenazemin arkasından ağlarlar ve şöyle duada bulunurlardı. Ey Rabbimiz! Garip, zayıf, günahkar olan ve memleketinden bir köy, oradan ıssız bir sahraya kovulan, sahrada her şeyden ümitsiz olarak dünyadan ahirete giden babamızı affet. Bu yakınmadan sonra döner, Allah'a şöyle niyazda bulunur. Allah'ım, beni evlatlarımdan, anne babamdan, karımdan uzaklaştırdın. Rahmetinden uzaklaştırma. Onlardan ayrılma ateşiyle kalbimi yaktın. İsyanımdan dolayı beni ateşe koyup yakma. Bunun üzerine Cenab-ı Hak ona, anası ve karısı şeklinde huriler, çocuklarının şeklinde gılmanlar, babasına benzeyen bir melek gönderdi. Başucunda oturup ağladılar. Bunları gören adam, bunlar anam, babam, karım ve çocuklarımdır, yanıma geldiler diyerek hoşnut oldu. Ve böylece affa uğrayarak temiz bir halde vefat etti. Allahu Teala Musa aleyhisselama vahiy ederek şöyle buyurdu. Ey Musa! Filan sahraya, filan yere git. Zira orada benim velilerimden bir veli vefat etmiştir. Onu getir, cenazesini kaldır. Hazreti Musa aleyhisselam o yere geldiğinde bir de ne görsün? Getirilmesiyle emrolunduğu adam, Allah'ın emriyle memleketinden ve köyden uzaklaştırdığı gençten başkası da değildir. Etrafında hurileri görünce Musa aleyhisselam Allah'a niyazda bulunarak şöyle der.
Ey Rabbim! Bu genç senin emrinle memleketten ve köyden çıkarıp uzaklaştırdığım genç değil mi? Bunun üzerine Allahu Teala şöyle buyurur. Ya Musa, ben onu anasından, babasından, karısından ve çocuklarından, vatanından uzak kalması ve bu yerde ağlamasından dolayı rahmetime gark ettim. Onun günahlarını da bağışladım. Ona anasının şeklinde karısına benzeyen huriler ve babasına benzeyen melek gönderdim. Bunlar onun gurbetteki perişan haline acıdılar. Ona rahmetler dilediler. Zira garip olan biri öldüğü zaman ona merhametten yer ve göklerde bulunanlar onun için ağlarlar. Ben merhamet edenlerin en merhametlisi olduğum halde ona nasıl merhamet etmeyeyim? Diyar gurbette kimsesiz olan bir kişi eceli gelip haleti neze düştüğü zaman Allah şöyle buyurur. Ey meleklerim! Bu kimsesizdir. Evlatlarını, ana ve babasını terk etmiş konuktur. Bu öldüğünde ona kimse ağlamaz. Kimse ölümünden mahzun ve müteessir olmaz. Sonra Allah meleklerden birini babasına, birini anasına, birini çocuğuna ve diğer birini akrabasından birine benzetir. Bunlar onun yanına giderler. Gözünü açtığında annesini, babasını ve çocuklarını görür. Gönlü bir hoş olur. Sevinç içinde ruhunu teslim eder. Sonra cenazesi kaldırıldığında onu teşyi ederler. Onun için kabrinin üzerinde kıyamete kadar dua ederler. İbni Ata şöyle diyor. Kulun doğruluğu ya da yalancılığı bolluk ve musibet zamanlarında belli olur. Kim ki bolluk ve genişlik günlerinde şükredip, bela ve musibet anlarında sızlanır, şikayetçi olursa, o kimse yalancılardandır. Bir adam bütün ilimlere vakıf olup, sonra üzerine bela rüzgarları esse de, bu kendisine gelen beladan dolayı sızlanıp şikayet etse, ona ne ilmi ne de ameli fayda verir. Nitekim Yüce Allah bir hadis-i kutsisinde şöyle buyuruyor. Kim benim kazama razı olmaz ve verdiğime şükretmezse, o benden başka bir ilah arasın. Vehb bin Münebbih'ten şöyle bir rivayet nakledilir.
Bir peygamber 50 sene Allah'a ibadet eder. Sonra Allah ona ben seni affettim diye vahyeder. Bunun üzerine peygamber, ey Rabbim, ben hiç günah işlemedim ki beni neden bağışlıyorsun der. Peygamber böyle deyince Allah onun bir atar damarına emreder. O gece atar damarın vuruşundan uğradığı ızdıraptan şikayet eder. Bunun üzerine melek ona şöyle der: Rabbin sana buyuruyor ki senin 50 senelik ibadetin bu damardan ettiğin şikayetine bile muadil değildir. Allahu Teala rızasını Adn cennetinden üstün tuttu. Nitekim kendi zikrini namazdan üstün tutmuştur. Allahu Teala Ankebut suresinde şöyle buyurur: Sana vahyedilen kitabı oku. Namazı da dosdoğru kıl ve kıldır. Çünkü namaz edepsizlikten ve akla, şeriata uymayan her şeyden seni alıkoyar. Allah'ı zikretmek elbette en büyük ibadettir. Ne yaparsanız onu Allah bilir. Namazda zikredileni müşahede etmek, namazdan daha büyük olduğu gibi, cennetin Rabbi olan Allah'ın rızası cennetten daha büyüktür. Hatta cennette bulunanların en son isteği de Allah'ın kendilerinden razı olmasıdır. Hadis-i şerifte buyuruluyor ki, Allahu Teala müminlere görünür ve buyurur ki, benden isteyiniz. Müminlerin Allah'ın cemalini gördükten sonra rızasını istemeleri, Allah'ın rızasının üstünlüğünü ve son gaye olduğunu gösterir. Rivayet olunur ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bir zümreye şöyle sordu: Siz kimsiniz? Ashab cevap verdi: Müminleriz. Resulullah tekrar buyurdu: İmanınızın alameti nedir? Ashab cevap verdi: Belalara sabretmek, nimetlere şükretmek ve başımıza gelenlere rıza göstermemizdir. Resulullah şöyle buyurdu: Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki siz müminlersiniz. Diğer bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Onlar öyle bilginler ve hikmet ehlidirler ki bildiklerinden dolayı peygamberlerin derecelerine yaklaşırlar. İslam'ın hidayetine ulaşan yeteri kadar rızga malik olur ve ona rıza gösterenlere müjdeler vardır.
Kim Allah'ın kendisine verdiği az rızka razı olursa Allah da onun az ameline razı olur. Allah bir kulunu sevdiği zaman onu belaya uğratır. Eğer kul belaya sabrederse Allah onu seçer. Eğer kul razı olursa Allah onu güzide kulu yapar. Kıyamet günü olduğu zaman Allah benim ümmetimden bir zümreye kanatlar verir. Onlar kabirlerinden cennetlere uçarlar. Orada neşelenirler. Diledikleri gibi nimetlenirler. Onlara melekler derler ki, siz hesap gördünüz mü? Onlar, biz hesap görmedik diye cevap verirler. Melekler, sırattan geçtiniz mi diye sorar. Onlar, biz sıratı da görmedik derler. Melekler, siz cehennemi gördünüz mü diye sorunca, onlar, biz böyle bir şey de görmedik diye cevap verirler. Bunun üzerine melekler, sizler kimsiniz der. Onlar da, biz Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetindeniz derler. Melekler, Allah aşkına size soruyoruz. Dünyada ne gibi ameller yapardınız bize söyleyiniz derler. Onlar, bizim iki hasletimiz vardır ki onların sebebiyle biz bu dereceye Allah'ın fazl-ı keremiyle ulaştık derler. Melekler onlar nedir diye sorunca şöyle cevap verirler. Biz tenhalarda bile Allah'a isyan etmekten haya ederdik. Allah'ın bize verdiği az rızka razı olurduk. Bunun üzerine melekler, siz buna layıksınız derler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey fakir ümmetim! Kalbinizle Allah'ın verdiğine, Allah'a rıza gösteriniz ki fakirliğinizin sevabına nail olasınız. Yok, Allah'a kalben rıza göstermezseniz fakirliğinizin sevabına nail olamazsınız. Rivayet olunur ki Beni İsrail Hazreti Musa aleyhisselama, Rabbinizden bizim için öyle bir iste ki biz onu ifa ettiğimizde Allah onunla bizden razı olsun dedi. Bunun üzerine Hazreti Musa aleyhisselam el açıp Yüce Allah'a niyazda bulundu. Allah Celle Şanühü şöyle buyurdu. Ey Musa! Onlara söyle. Onlar benden razı olurlarsa ben de onlardan razı olurum. Sabrın faziletine gelecek olursak, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in 90 küsür yerinde sabrı zikretmiştir.
Ve sabredenler için başkalarına hazırlamadığı şeyleri hazırladı. Allahu Teala buyuruyor ki, musibete karşı sabırlı olup teslimiyet gösterenler, Rablerinden mağfiret ve rahmet dileyenler, onların rahmetim ve mağfiretim üzerinedir ve onlar doğru yola erdirilenlerin ta kendileridir. Ayet-i kerimeden anlaşılıyor ki hidayet, rahmet ve mağfiretin tümü sabırlılar içindir. Sabır mevzuunda bütün ayetleri yazmak sözü uzatır. Sabrın fazileti hakkında varit olan hadislere gelince Resulullah buyuruyor ki, sabır imanın yarısıdır. Size verilen şeylerden en azı imana ve sabra azimettir. Kimin yakın ve sabra azimetten nasibi verilirse, gece namaz kılmaktan, gündüz oruç tutmaktan elde edemediğine aldırmasın. İçinde bulunduğunuz duruma sabretmeniz bana en sevimlisidir. Lakin benden sonra size dünya nimetlerinin kapıları açılmasından ve kiminizin kiminizi çirkin görüp reddetmesinden korkarım. Bu yüzden gök ehli de sizi reddeder. Kim ki sırf Allah için sabrederse sevabının tümüyle muzaffer olur. Sonra şu ayeti okudular. Sizin yanınızdaki tükenir. Allah'ın nezdindeki ise bakidir. Biz sabredenlerin mükafatını yapmakta olduklarının daha güzeliyle vereceğiz muhakkak. Nefl Suresi. Cebir radallahu anh rivayet eder. Resulullah'a imandan soruldu. Buyurdular ki, iman sabır ve cömertliktir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sabır cennet hazinelerinden bir hazinedir. Yine bir defasında imandan sorulunca şöyle buyurdu. İman sabırdır. Yine Resulullah şöyle buyurdu. Amellerin en faziletlisi nefislerin ikrah ettiği, sevmediği amellerdir. Atanın İbni Abbas'tan rivayet ettiği hadiste şöyle beyan edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ensar'a çıka geldiği vakit onlara siz müminler misiniz diye sordu. Onlar sukut ettiler. Hazreti Ömer radıyallahu anh, evet ya Resulullah dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imanınızın alameti nedir diye buyurdu. Onlar nimetlere şükretmemiz, musibetlere sabretmemiz, kazaya rıza göstermemizdir dediler.
Bunun üzerine Resulullah, Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki siz müminlersiniz buyurdu. Resulullah yine şöyle buyurdu. İkrah ettiğin şeye sabretmen çok hayırlıdır. Hazreti İsa aleyhisselam der ki, sizler sevdiklerinize ancak ihrak ettiklerinize sabretmek suretiyle ulaşırsınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur. Eğer sabır bir insan olsaydı muhakkak çok kerim olurdu. Allah sabredenleri sever.